Başlattım.
Tamam.
Ayarlarımızı göster gel.
Şöyle güneşten çıkalım.
Gösterdin mi?
Tamam.
Ana ekranımıza gelelim. Geç abi benim yanıma gel ki ses duyulsun. Yoksa hani ses videoda çıkmayabilir. Kola kutusu orada mı?
Ben de.
Tamam, onu uzaklaştırman lazım.
Tamam, yere atıyorum.
At yere, tamam. Şu anda herhangi bir algılamamız yok. Kola kutusunu koy oraya.
Koydum.
Tamam. Kola kutusu oradayken çekeyim bir.
Tamam, kola kutusu oradayken göster.
Tamam, bir de bu taraftan çekeyim abi. Al kola kutusunu abi sana zahmet. Bir daha koy.
Herhangi bir tepkime yok. Kol kola kutusunu.
Tamam.
Kolu mu?
Sesi geliyor mu bilmiyorum ama gelmiştir sesi de.
Olayımız bu.
Tamam.